İstanbul'dan geldik. Evimizi yaptık. Bahçemize çiçekleri diktik. Bak böyle bir tane çiçeğimiz. Hanım adı neydi bunun?
Melekler Borazanı.
Melekler Borazanı. Bir tane de yanında şöyle güzel bir daha çıktı. Maydanozların yanında.
Kasımpatı.
O neydi?
Kasımpatı.
O da kasımpatı. Ondan sonra geldim böyle. Bakın buralarda diktim bunları. Böyle canlılık olsun diye. Sonra buraya geldim. Bak buraya böyle dikti bunları. Deniz manzarası yine beraber. Böyle. Bunları gördükçe mutlu oluyorum. Bak bir daha burada da var. Burada. Oo, bu daha bir değişik bir çiçekmiş hanım. Oy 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 oy. Vay be. Lahanalarımız burada. Bahçenin kenarında hemen böyle. Bakın bakın. Bak buralara dikmiş böyle bir canlılık olsun diye. Vallahi bu kadın var ya. Helal olsun. Kadınların eli öpesi ya. Vallahi her yeri canlandırıyorlar işte böyle. Çok güzel olsun diye. Aşağıda var. Bak bahçe, hem bahçeye bahçe yapmış hem çiçek dikmiş. Aşağılar salatalıklar, domatesler. Öyle. Ama çiçekler çok güzel. Hoşuma gitti. Helal olsun. Çok güzel.